Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalının birlikteyiz. Panda birlikte Roblox'ta bugün Military Tycoon oynuyoruz. Arkadaşlar oyunu uzun zamandır çekiyoruz. Dışarı doğru gidiyorum. Bu oyunu çok fazla geliştirdik kendimizi. Kendi Türkiye kalemizi bayağı bir güçlendirdik. Yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Kapıyı aç. Mücahittin kapıyı açıyor. Mücahittin kapıyı açtı. Dışarı çıkıyorum, korkmuyorum. Hiçbir ülkeden korkumuz yok ya. Beni herkes tanıyor arkadaşlar. En belalı ülke <laughs> Türkiye. İçeri doğru koşuyoruz. Bugün yeni güncellemeler var. Bunları göstereceğim size. Daha önce köpek falan almıştık. Köpeğimizi falan mı çıkartalım arkadaşlar? Follow diyor. Sivil kurdu. Paşa. Paşa gel oğlum. Burada asker kartlarımız vardı. Ben bu kartlardan bombacıyı çıkarmıştım arkadaşlar. Solda da başka bir kart var. Her neyse onları boş veriyoruz. Askerlerimiz gelsin. Dostum selamünaleyküm. Aleyküm selam. Yeni yeni bir bölüm panda. Dostum kasa mı patlatıyoruz? Bugün kasa patlatıyoruz arkadaşlar. Kasa soygunu yapacağız. Yabancı ülkelerin kasalarını soymaya başlıyoruz. Dostum fenasın dostum. Başı belasın. <laughs> Fenasın başı belasın. Soldier geldi arkadaşlar güncelleme. Ee, bunu birazdan göstereceğim. Bakın burada Raid Soldier diyor. Bunu alacağım arkadaşlar, ben direkt unlockluyorum Robux'ta. Bu bir görev arkadaşlar. Soygun görevini yaptığınızda bu askeri veriyordu size. dokuz yüz doksan dokuz Robux'a ben aldım. Bunun ne olduğunu göstereceğim. Vay, şarkı çalıyor. Çok mu önemli bir asker aldık acaba? Maskeli falan arkadaşlar. Bir tanesini çıkarttım, onu takalım. Oo kanka. En sağlam askerim olabilir bu, gel. Evet, içeri doğru girdiğimizde şuradan kıyafetimizi giyinelim. Yine klasik kıyafetlerimizi giyiyoruz. iki üç tabanca alalım. Bak bugün ciddi bir görev var panda. Tamam mı? Çok fazla şey yapmayacağız yani. Hata yapmayalım, görevi tamamlayalım. Dostum ben tamam tamam dostum anladım. Tamam, ready diyor. Füzeyi sallıyoruz ülkelere. Biz geldik. Türkiye'ye gel abi. Türkiye'ye gel abi. Kimi vurayım arkadaşlar? Şunu vuralım. Selamun aleyküm. O adam ölmedi. Helikopteri çıkartıp yanına geleceğim şimdi. Dostum beni alman lazım dostum. Operasyon için hazırım. Tamam, operasyon için hazırsın. Bu bir arka sokaklar değil ama biliyorsun değil mi? Dostum fark eder mi dostum? Tamam. Hadi gidiyoruz. Abi ateş sesleri geliyor bir yerden ya. Benimkiler birilerine ateş ediyor herhalde. Beyler sakin, beyler sakin. Ortaya ele geçireceğiz. Burası bana en yakın bir merkez. Burayı almak istiyorum abi. Tara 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 tara. Oh. Aa, düşman uçağı var. Burası benim kanka. Hava sahasını terk et. Hava sahasını terk et.
Çok iyi bir şekilde caydırdık onu. Adam ne uğradı ne şey. Abi uçaktan atladı adam. Tamam tamam bırakıyorum seni tamam. İniş yapılıyor. Saldırın aslanlarım. Nefes aldırmayın. Arkadaşlar burayı ele geçireceğiz. Türk bayrağımızı dikeceğiz buraya. Oyunun merkezine. Ben geldim çünkü buraya. Bismillah. Sen nereden çıktın kanka? İçeriye pusmuş adam. İçeriye pusmuş arkadaşlar. yirmi üç saniye sonra burası benimdir. Evet bir sıfır. Türk bayrağımızı taktık buraya, şimdi gidiyoruz. Allah saldırı atın. Saldırı attı deyip bana yardım et. Dostum ulaydı dostum. Tepede uçak bana saldırıyor. Helikopterin canı az. Helikopteri patlattı arkadaşlar. Allah pervane gibi dönüyor masum. Heyecan yaptım şu an, durun. Arkadaşlar saldırıyor hadi, görüyor musun? Gel buraya gel. Kanka bir durun Allah aşkına. Abi sen kimle uğraşıyorsun bakayım? Uf uçağı çok sağlam. Bunu uçağı düşüremem. Allah uzaylılar vurdum. Füzeyi gökyüzüne attık. Dur bir dakika denk getirici. Sniper'la vururum aga. Aga neredesin? Taş çıktı önümüze. Vur abi. Vur abi. Aa düştü uçak. Sniper'la. Aa düşmemiş. Dostum yoldayım geliyorum, dayan dostum. Allah. Birebir mücadele. Arkadaşlar füzeyi koy vurabilir miyim füzeyle ona? Yaklaşırsa vururuz aga. Ya füzeyle vurur. Öldüm ya. Gel. Bahçene iniyorum şu anda. Dostum geldim. Atla. Arkadaşlar Panda ile birlikte operasyon yapacağımız yere geldik şimdi. Burası operasyon yapacağımız yer arkadaşlar. Görev yeri. Haydi giriyoruz, hazır mıyız? Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz video beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Burada çok bir like atın ya. Başla. Haydi bakalım. Geliyoruz. Kapıda C dört var. C dördü patlatıyorum. E'ye basacağız arkadaşlar. Bu yeni geldi. Burası inanılmaz para var içeride. Hadi bakalım başarabilecek miyiz? C dört patlıyor. Patladı. Woo! İçerisi adam kaynıyor. Allah tepede panda. Dostum bunlar da ölürüz biz dostum. Bu zor bir görev ama ölmeyeceğiz. Geri. Devam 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 beyler. Öldü. Bu nasıl ölecek? Arkadan dolanmamız gerekiyor.
Adam burada. Allah. Bilgisayarda ne yapacağız? Bir şey var burada arkadaşlar. Asansörleri çalıştırma tuşuna bastım. Asansördeyiz şu anda. Ee, biz basıyormuşuz. Geldik mi? Geldik. Oo, yerde para var, alıyorum. Üst kata çıktık galiba. Değişik bir göreve benziyor yani. Hem zor gibi, öleceğiz gibi de hissediyorum. Haydi bismillah. O be yeteneklerimizi kullanıyoruz. Kasa var arkadaşlar. Kasanın içinde para kaydıyor arkadaşlar. Zenginlik, zengin olacağız. Abi Türkiye operasyon çekiyor buraya. Kasadaki bütün paraları almaya geldim. on beş bin, otuz bin. Yerdekiler on beş bin, on beş bin veriyor. Bunu da alalım. Arkadan panda geliyor. on beş bin, kırk beş bin oldu. Burada bir şey var mı? Lazerli var arkadaşlar. Bir şey yok. Kasaya doğru inelim. Place drill diyor. Oo, makine koydum. Aa! Öl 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 öl. sekiz saniye kaldı arkadaşlar. Drill orayı şu anda deliyor. Kasa açılıyor. Dostum geliyorum. Gir abi. Girdim abi. Abi burada biri var. Öldü. Oo, paralara bakın. altmış bin. Eğer buradan bir milyon yakın para veriyorsa oyunun yapımcısına tebrik edeceğim. Zor bir görev çünkü bayağı bir girmekte sıkıntı çektik. yetmiş beş bin. Başkaları da geldi. Diğer oyuncular da burada. Adam bana sıkmadığı sürece sıkmayacağım. Panda da gel. Panda paraları topla. yüz beş bin. Çok iyi para geliyor arkadaşlar. yüz yirmi. Burayı boşaltmamız lazım ya. Bak pandayı ateş ediyor adam arkadaşlar. İçerideyken birbirini vuramıyorsun. İçerideyken birbirlerini vurma yok. Oyuncular birbirini vuramaz yani. Öyle bir şey yapmış. Aldım arkadaşlar. iki yüz yirmi beş bin topladım. Gidiyorum. Bir dakika kaldı çünkü. Oy! Nasıl çık- çıkacağız buradan? Abi buradan çıkması çok zor.
Koş. Çok az canım var. Çok az canım var anne. Buradan kaçmak lazım. Aa, çıktım. You did it. Cash collector. iki yüz yirmi beş bin dolar topladı. Aa, öldüm. Arkadaşlar öldük ya. iki yüz yirmi beş bin para topladık. Para geldi bu arada. Parayı aldım. Güzel. Evet, parayı şimdi neye yatırıyoruz? Gelişmek için arkadaşlar gizemli bölgede bir şeyler alacağız. Burada ne var ne yoksa. İçeri girdik. Burası benim gizemli bölgem biliyorsunuz. Arkadaşlar burada elmasla Steed Armor diyor mesela. Bunu alalım. Oo, bu nasıl bir kıyafet abi? Oo, lazerleri görünmez diyor. Burada lazer sistemi döşeyelim bir tane arkadaşlar. Burası elmasla aldığımız yerler. Bu kazandığımız parayı da elmasa verelim. Elmas üretimini hızlandırmak için upgrade yapalım buraya. iki milyon verdim arkadaşlar. O sıradaki upgrade'e beş milyon istiyor. Bu kıyafet lazerlerden geçiyormuş. Bunu bir deneyelim mi? Bakalım başarılı mı? Gel. Soygun yapacağız. Bir adamın mekanına gideceğiz. Lazerlerin üstünden geçeceğim. Dostum ölürsün. Ölmem çünkü kıyafet lazerlere işlemiyor. Böyle bir elmasla bir şey aldım. Gizemli bir şey. Çok pahalıydı. Bunun kasası yok. Kasası yok onun. Amerika'ya gidiyoruz. Amerika'yı soymaya geliyoruz arkadaşlar. Panda bir sakin be panda. Dostum tanıdım dostum. Dur. Giriyorum panda, hadi bakın. Arkadaşlar şimdi lazerle kapıdan geçmeye çalışacağım. Lazer kıyafetlerimle. Allah bismillah, korkuyorum arkadaşlar. Oo, geçtim. Yürü abi. Ha, burası soyulmuyor. Burası soyulmuyor, geri dön. Allah Allah Allah. Oyun çok hareketli. Buraya giriyoruz. Haydi bismillah. Kıyafet başarılı arkadaşlar. Elmasınız varsa alın, başarılı yani. Allah sağlam çıktı burası. Allah. Tuttu, ben ölüyorum. Öldü panda. Allah, adam tank da çıktı. Adamın tankı varmış. Kalkanı kullan. Arkadaşlar onu C dört ile patlasam var ya harika olur. Aha. Aha. Aha öldüm. Arkadaşlar oraya füzeyi sallayacağım. Videoyu da burada bitiriyorum. Ee, öldük arkadaşlar. Reddit otur abi. Şimdi oraya bir tane füze sallıyoruz. Türkiye'mizin gücünü gösteriyoruz. Yolla gitsin. Yolla gitsin. Oo, adam orada. Aa, ikisi de gitti arkadaşlar. Budur be. <laughs> Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. En sonunda ikisini de götürdük adamların. Adamlar sinir oldu bana. Şu an bana saldırmaya gelecekler ama ben oyundan çıkıyorum yani. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğlenmişsinizdir. Yeni bir Military Tycoon oyunuydu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Güncelleme geldikçe çekerim. Hoşçakalın. Bay bay.